Arkadaşlar, bugün sizlere çözünme hızına etki eden faktörlerle ilgili bir deney yapacağım. Deneyimize geçmeden önce malzemeleri göstereyim. Çay kaşığı, küp şeker, burada soğuk su var ve burada da sıcak suyumuz var. Şimdi deneyimize başlayalım. Evet. Şimdi iki tane şekerimiz var. Birini soğuk suya, birini de sıcak suya atıyorum. Bakın hemen çözüldü gördüğünüz gibi. Hemencecik çözüldü. Şimdi bir de soğuk sudakine bakalım. Hala çözülmedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıcak suda daha çabuk çözüldü küp şeker. Ama soğuk suda bayağı bir karıştırdık. Arkadaşlar, sıcak su ne kadar, yani bir su ne kadar sıcak olursa küp şeker, küp şekeri ona attığımızda daha çok çabuk çözülür. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.